Arkadaşlar merhaba. 15 Mart 2022 Panelsan'la ilgili bir yatırım haberi var. Bu videoda bu haberi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle arkadaşlar. PANELSAN, Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan arazi üzerinde yapılacak yeni fabrika inşaatı ile ilgili süreci başlattı. Şirketten konu ile ilgili KAP'a yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. Şirketimizin halka arzdan elde ettiği fonun bir kısmının şirketimizin üretim kapasitesinin artırılması amacıyla sandviç panel hattı ile ilave çeşitli ek makine yatırımı alımı ve fabrika inşaatında kullanılması çerçevesinde sahibi olduğumuz Ankara ili Polatlı ilçesi Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan 140.130 ada 2 parsel nolu arazi üzerinde yapılacak yeni fabrika inşaatı ile ilgili süreç başlamış olup bu çerçevede söz konusu inşaatı yapacak olan firma ile prefabrik yapı imalatı sözleşmesi imzalanmıştır. PANELSAN ile ilgili güzel, olumlu bir haber. Yani şirketin üretim kapasitesinin artırılması amacıyla sandviç panel hattı ile ilave çeşitli ek makine yatırımı alımı ve fabrika inşaatında kullanılması çerçevesinde Ankara ili Polatlı ilçesi Organize Sanayi Bölgesi'nde yeni fabrika inşaatı ile ilgili süreç başlamış arkadaşlar. PANELSAN ile ilgili bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.